bekleyenler için ümit yaşar olacağım. Bir ayak sesi duymayayım, kapıya koşuyorum, gelen sen misin diye. Bir sarı saç görmeyeyim, yüreğim burkuluyor, ağlamaklı oluyorum. Her şey bana seni hatırlatıyor. Gökyüzüne baksam, gözlerinin binlercesini görürüm. Bir rüzgar değse yüzüme ellerini düşünmeden edemem. Yaktığım bütün sigaraların dumanları sana benzer. Tadı senden gelir yediğim yemişlerin, içtiğim içkilerin ve içimdeki bu dayanılmaz sıkıntı. Bu emsalsiz süzün seni beklediğim içindir. Resmine bakamaz oldum. Uykulardan korkuyorum artık Utanıyorum odamdaki bütün eşyalardan Şu sedir hala gelip oturmanı bekliyor Şu ayna karşısında güzelliğini seyretmeni Şu kadeh dudaklarına değebilmek için duruyor masada Ve şu saat geldiğin anda durabilir sevincinden Zaman çıldırabilir Çünkü benim dünyamda Ölümsüzlük seni sevmek demektir. Bir çocuk doğmayı bekler. Bir ağır hasta ölmeyi. Bitkiler yağmur ve güneşi bekler. Yalnız bir kadın sevilmeyi. Ve düşün ki bir adam içinde bütün bekleyenlerin korkusu ve ümidi seni bekler. Asılmayı bekleyen bir idam mahkumu gibi. Sen gelinceye kadar pencerem kapalı duracak. Rüzgar esmesin diye artık perdeleri açmayacağım. Gün ışığı girmesin diye sonra kahrolacağım. Bu karanlıkta, bu derin yalnızlıkta ve günlerce, gecelerce haykıracağım. Neredesin? Neredesin diye. Bir gün bu kapıdan sen gireceksin biliyorum. Er geç bu bekleyişin bir sonu gelecek. Yıllar sonra öldüğün gün bile gelsen bütün bu bekleyişimi ve öldüğümü unutup çocuklar gibi sevineceğim. Kalkıp sarılacağım ellerine. Uzun uzun ağlayacağım. Ağlayacağım. Sensiz olmuyor zumu olmuyor Rengim si oldu.